Elimde resim. Gözlerimin önünde resmin çekildiği an. Durdu zaman. Aklıma gelmeye başladı o anda yaşanılanlar. Herkes gülümser vaziyette, herkes mutlu, herkes umutlu yarınlardan. Elinde makinesiyle beklemede o anı durdurmak isteyen fotoğrafçı bastı deklanşöre. Durdu, durdu zaman. Bir kağıt parçası üzerine çizildi o günün mutlu resmi. Güzel günlerin anısı olmasa niyetiyle atıldı tohum misali güzel umutlar yüreklere. Ve beklenmeye başlandı yaşanacak günlerle ama gelemedi. Ne o gün tohumları atılan minik umutlar, ne de o gün o fotoğrafta olanlar bugüne. Minik umutlar büyük hırsların kurbanı olduğu zaman içinde. Yaşayanların kimisi göçtü gitti bu dünyadan, kimisi ise çoktan gitti gurbete. Yaşandı o an sadece küçük bir resimde ve geçip gitti günler peşi sıra. Sadece anısı kaldı o günlerin bugünlere. Bakarken aklımıza gelir yaşanılanlar. Bazen birkaç damla gözyaşı, bazen de tatlı bir gülümseme ile.